Deniz Oyunda.
Deniz yüzmeye mi geldi? Yüzmeye geldi Deniz.
Mina Allah.
Ne yapıyorsun Deniz? Araba oyunu mu oynuyorsun? Oldu mu arabaların? Hazır mı? Hadi bakalım. Aa, ya. <laughs> İkisini aynı anda yapman lazım ama. Öbürünü de yap. Öbürünü de yap. Hazır mı? Bir, iki, üç. Woohoo! Hangisi önce gitti anlamadım ben. <laughs> Bir daha yapalım. Bir daha. Hadi bakalım hangisi? Evet, ters koydun. Mavi olan mı, siyah beyaz olan mı?
Hazır. Bir, iki, üç. Aa, aa. Siyah beyaz olan gitti. Daha hızlı gitti Deniz. Öbürünü geç yolladım. Siyah beyaz olan araba kazandı. Hazırlar mı Deniz? Hadi o zaman. Nasıl yarıştıracağım peki onları? Bir, iki, üç. Vay, ikisini aynı anda yapmadın. Yine siyah beyaz araba kazandı. Tamam. Bir, aynı anda Deniz, aynı anda. Bir, ikisini birden. Bir, iki, üç. İşte bu. Yeşil kazandı bu sefer. Yeşil kazandı. Vay Deniz. Bak bozulmamış o, çalışıyor. Değil mi? Bozulmamış. Evet, kırılmamış o. <laughs> Uhu. Deniz havuzun içinden bir tane karıncayı kurtardı. Bakalım. Evet Deniz, getir onu yavaşça. Aa, havuzun içine karınca girmiş. Bak bunu böyle bırakalım. Dur, bak hafiften kımıldıyor. Çok az kımıldıyor. Yazık. Dur. Kurtardı Deniz.
Benim ben.
Karıncayı kurtardı.
Şu.
Seni. Gel bakayım buraya sen. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel buraya sen.
Aa Deniz, balığın. Balığın orada aşağıda bak. Bak balık burada, burada, burada. Bak burada aşağıda. Aşağıda balığın kalmış. Gördün mü? Gördün mü balığını? Tut balığını oğluşum. Nerede oltan nerede?
Orada.
Nerede oltan?
Anne birlik yok.
Evet burada burada bak tam aşağıda bak burada. Bak orada. Burada burada. Aşağıda oltanı al. Oltanı al Deniz. Heh. Evet. Tut balığını Deniz. Tut bak aşağıda balığın. Aşağıda kalmış. Evet yakaladı Deniz balığını. Yakaladı. Deniz balığın yüzüyor. Bak gidiyor. Aa, ne güzel. Ne güzel. Bırak onu bırak. Bırak onu Deniz. Çok güzel.
Orada.
Yunus.
Orada.
Evet ama orada değil. Suya bırakman lazım. Koy suyun içine. Heh, koy. Koy bırak onu. Bırak onu. Aa, kaçıyor kaçıyor. Gel.
Hayır.
<laughs> Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.